Zaten birlikte konuşa konuşa gündeme getirip karar altına da alıyoruz. Zaten hayata da geçiriyoruz bunları. Yine de eğer bu alanlarda ekstra düzenlemelere ihtiyaç olacaksa, başka uygulamalar olacaksa biz bunu gene ilgili idarede, UKOME'de ve Büyükşehir Belediyesi'nde karar altına alabiliriz. Buyurun Osman Bey.
Sayın Başkanım, şöyle bir düzenleme yapıyoruz. Hani UKOME'nin süreyle ilgili yetkisi olmamakla birlikte biz UKOME kararı alınmasının ardından mecliste bir sevk yazımız olacak. Yani bu UKOME kararının ilgili meclis kararının alınması yönünde. Orada bir süresiz olmasına yönelik teklifimizi dile getirebiliriz bu yazıyla. Yani şey görüşü olarak, yani idarenin görüşünü belirten süresiz olması veya mümkün olan en uzun sürede verilmesi yönünde irade beyanımızı meclise sunabiliriz. Bunun önünde hani bu da bir resmi evrak niteliğinde, yani kurumun duruşunu yansıtan resmi bir doküman sonuçta yazabileceğimiz en üst.
Peki.
Sonuçta Ekrem Başkan imzalı bir doküman olacak o da.
Peki başka görüş bildirmek isteyen var mı? Buyurun.
İstanbul Odalar Birliği Başkan Vekili Kemal Sarı. Değerli başkanım, biz süresiz konusunda sizinle hemfikir olmuştuk. Ne kadar da bu iş mecliste geçecek denildi ama renkte de sizinle hemfikir olmuştuk. Sarıda anlaşmıştık. Defalarca da oturduk. Görüşlerimizi aldınız. Sağda biz var dedik. Böyle böyle anlattık. Ama siz ne hikmetse en başa döndünüz. Yani en başta bize ne teklif sunmuşsanız şu an yine olayın en başına geri döndük. Hiç olmazsa süreyi burada belirleyelim. Yani süresiz değil, yani süresiz olarak geçirme belirleyelim. Büyükşehir'de de belki bu haliyle teklif ederler, bu haliyle geçmiş olur. Saygılar sunuyorum.
Şimdi tekrar tekrar söylüyorum ama ben belediye meclis üyesi değilim. Bu UKOME kurulundaki kimse belediye meclis üyesi değil. Belediye meclisinin alacağı bir kararı biz burada nasıl alacağız? Yani bu hukuk
Değerli başkanım, UKM'den süresiz olarak geçerse orada oylamaya girer.
UKOME'nin kararı olmayan bir şeyi UKOME'den almanın bir şeyi yok. Bir hükmü yok.
Yine de alalım Sayın Başkanım.
Gene de şunu söylüyorum. Biz tavsiye niteliğinde bunu yazabiliriz. Biz UKOME'de bunu böyle tartıştık. Süresiz olması yönünde bunu Büyükşehir Belediye Meclisi'nin iradesine sunarız. Onlar bir karar alacaklar. Yani aynı şeyi konuşuyoruz.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, biz uzlaşıyla buraya geldik.
Bu konuyu bir noktada bağlamamız gerekiyor.
Bugün buradan içeri girince uzlaşı bitti. Diğer Kocaeli'de, Tekirdağ'da, Sakarya'daki UKM temsilcileri meclis üyesi mi?
Eyüp Bey bir saniye.
Yok.
Şimdi bu arada söz var, devam ediyor. Siz lütfen söze girmeyin. Başka söz almak isteyen varsa?
Sayın Başkan, değerli üyeler, Recep Tokdemir, Bahçelievler Şoförler Esnaf Odası Başkan Vekili. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Burada gördüğümüz kadar tabii yenilikçi bir sistemde gördüğümüz en öne çıkan sistem dijital sistem. Yani burada şimdi yolcu almamak, üstte tabela olmamak demek, ben de katılıyorum, gerçekten büyük bir problemi, sıkıntıya sebep olacak sorunlardan bir tanesi. Çünkü arazide biz uygulamaları yani yaşıyoruz ki bu anlamda da oda ve diğer arkadaşlarımızın muhakkak sizlerin de tecrübeleri vardır. Yani bunun devamında mutlak ve mutlak bu sıkıntılar devam edecek. Şimdi tekrar ben de süreli konusuna geleceğim. Evet, ben de tüm arkadaşlarına, TÜŞOK temsilcisine katılıyorum. Yani burada tavsiye kararı mı veya nasıl bir karar alınır? Yani bunu burada topluca alıp İstanbul'un hizmetini sunmak lazım. Ben de bunun ve biz bütün arkadaşlar bunun tarafındayız. Ulaştırma Bakanlığı yetkisi de bu konunun üzerinde durdu. Bir ikincisi, burada tabii İstanbul'da bir taksi arzı var. Fakat İstanbul'da ileriki yıllarda lastik taşıma sisteminin bu sistem muhakkak sıkıntıya gireceği bu kesin. Çünkü tramvaylar, metrolar ileriki yıllarda bu işi dolduracağını biz de hesap ediyoruz. Bu anlamda bu taşımacılıkta sıkıntıya gireceğini, buna göre hesaplama yapılacağını ve şu anda mevcut durumda 717 tane bir sıkıntı, 9+1 var. Realite bu gerçek. Kenarda duruyor. İkincisi, burada minibüsler de bu sıkıntıya ileride mutlak ve mutlak gireceğine ben komisyonda da bunu söyledim. Yani burada bu topyekün bunlar da değerlendirilsin ama bu yapılar da değerlendirilsin, bunun içine alınsın, bir denensin, bunda herhangi bir şey yok, olabilir diye düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Başkanım, esnaf sanki biraz böyle gereksiz bir şeye girdi gibi geliyor.
Peki, buyurun.
Çünkü biz bunları konuştuk arkadaşlar. Yani 10.553'e dayanak olarak bu gelecek. Yani meclise de gitse orada bunları konuşacaklar. Yani farklı bir şeyi biz altına imza atmayacağız. Nihayetinde karar gelecek. Eyüp Bey siz de göreceksiniz. Bu doğrultuda bir kararı göndereceğiz. Yani hani çok da uzatmaya gerek yok. Yani çünkü Türkiye'de bununla ilgili kanun belli. Yani bunun ötesinde kimsenin kanuna aykırı bir davranışın içerisine girmesi mümkün değil arkadaşlar.
Sayın Başkanım.
Barış Bey'e bir söz verelim.
Şimdi saygılarımı sunuyorum tekrar heyete. Daha yeni elimize ulaşmış bir karar var bilirsiniz. Servis taşımacılığının düzenlenmesine ilişkin bir karardı bu. Hukuki olarak tahdidin iptal edilmesine yönelikti. Şimdi bu işi yaparken altını tamamen hukuki olarak da dolduralım ki geri dönülemeyecek mağduriyetler oluşmasın. Tekrardan böyle mahkeme kararlarıyla ihalesi yapılmış işlerin iptal edilmesine mahal vermeyelim.
Dolayısıyla her şeyi Serdar Bey'in de söylediği gibi zaten yasalarla belirlenmiş. Biz tavsiye niteliğinde evet süresiz olması ya da en üst düzey süreyle meclise sevk edeceğiz. Ve sizlere de aslında aktardım. Meclis komisyonlarına gene beraber gideceğiz. Meclis komisyonlarında beraber anlatacağız bu konuyu. Yani komisyon başkanlarıyla da görüştük. Tüm siyasi partilerin olduğu meclise girmiş komisyonlarda bu konuları da anlatacağız beraber. Bunu belirtmekte fayda görüyorum.
Peki, ben konunun yeterince tartışıldığını düşünüyorum artık.
Sayın Başkanım, tartışılmadı Sayın Başkanım, rica ediyorum.
Aynı. Eyüp Bey, farklı bir şey ifade edecek misiniz?
Farklı bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Mecbur cevap vermek zorundayım. Şimdi diğer illerde UKM bu konuyla alakalı 10.553'e atıfta bulunuyor. Öyle süreyi belirliyor, meclise gönderiyor. Biz de burada süreyi belirleyelim, süresiz olması yönünde kanaat var bütün kurul tarafından. Mecliste desin ki İstanbul Büyükşehir Meclisi, ey UKM heyeti sen bunu bize göndermişsin ama bu süreli olur, süresiz olur, bu bizim işimiz desin. Kocaeli'de, Tekirdağ'da, Bursa'da bu kararlar UKM tarafından alındı, önümüzde var. Ayrıca bugün geçmişinizle çeliştiniz idare olarak. Neden? Şimdiye kadar hep 10.553'e göre artış diye sunum yapardı Osman Bey. Bugün hiç onun sözü bile geçmedi. Sadece bakanlık temsilcimiz Serdar Bey bu konuya değindi. Ayrıca Sayıştay, Sayıştay, Sayıştay. Tamam, o bizim bir kurumumuz. Zaten Sayıştay denetçi bir kurum, kanun koyucu bir kurum değil. Ümit ediyorum ki Allah kimsenin başına vermesin. Bu masadaki bütün bürokratlar hakkında zaten Sayıştay raporunda bir sıkıntı muhakkak var. Öyle bir şey olsa zaten hepimiz içeri gideceğiz. Bu konuyla alakalı net kararlar alalım. Esnaf rahat olsun. Uzlaşı içinde dışarıda açıklama yapalım hep beraber. Meclis de desin ki sen bunu almışsın ama şu maddesi doğru değil, ben bunu kabul etmiyorum desin.
Şöyle bir şey, artık konuyu karara bağlayalım. Dediğiniz gibi 10.553 karar metninde zaten geçiyor, geçecek. Burada hemfikiriz. Burada bir sıkıntımız yok. Barış Bey'in de dediği gibi bu konunun herhangi bir hukuki açıdan sorunlu, sonrasında bir mahkeme kararıyla iptal edilebilecek bir noktada olmaması gerekiyor. O yüzden de biz kendi yetki alanımız dahilinde 10.553'ü de karar altına alarak bunu belediye meclisine süresiz olmasını da UKOME'den tavsiye kararı niteliğinde olduğunu gönderelim. Sonrasında kararı orası verecek. Burası teknik bir komisyondur. Burası bir siyaset makamı değil. Dolayısıyla biz orada gönderdik, orada siyasi şöyle dedi gibi bir mecraya da sokmamamız gerekir. İdareler karar alabilirler. İdareler Tekirdağ, Kocaeli, başka idareler tabii ki karar alabilir. İdarelerin kararları da mahkeme tarafından denetlenir. İdare kararları mahkeme kararından da iptal edilebilir. Ediliyor da zaten. İdarenin kararı kesinlikle hukuk önünde tartışılmadan hukuki açıdan doğrudur demek mümkün değildir. Dolayısıyla biz burada kararımızı bu şekliyle alalım. Dediğimiz gibi uzlaşı halinde de bu masadan kalkalım ve İstanbul'a bu yeni taksiyi kazandırmış olalım diyorum. Ben bu tartışmalar doğrultusunda teklifi oylarınıza sunmak istiyorum. Teklifi kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, gündeme devam edebiliriz.
10 numaralı gündem maddemiz öğrenci ve personel servis taşımacılığı taleplerine ilişkin. Bilindiği üzere mahkeme kararları sonrasında esnafımızın haklarını korumak kapsamında bir alım satım ve benzeri işlemleri duraklatmıştık. Burada esnafın kazanılmış haklarının koruma altına alınması, burada fırsatçılara çok fazla imkan verilmemesi adınaydı. Fakat açılan okullar ve gelişen devir ve veraset işlemlerinin de sürdürülmesi gerekiyor bir yandan. Burada kapsamlı ve esnafın haklarını koruyan, tahdidin getirdiği kazanımları kaybetmeyecek şekilde bir kapsamlı hukuki gerekçeyle, belki teknik gerekçeyle bir rapor hazırlıyoruz. Hem esnaf odamız hem üniversitemiz ve ticaret odamızla birlikte burada iletişim halinde bir süreç yürütüyoruz. Bu sürecin yürürlükte olduğu, bu sürecin devam ettiği aşamada da ise hem ruhsatlandırmanın yapılması, veraset ve devir gibi işlemlerin yapılabilmesi ve ruhsatlandırmanın ardından da etkin denetimin yapılabilmesi için bu süreç zarfında devir işlemlerinin açılmasını teklif ediyoruz.
Evet, teklifle ilgili görüş bildirmek isteyen var mı? Buyurun Serdar.
Yalnızca mücbir sebepler için mi açıyoruz, genel olarak mı açıyoruz?
Genel açıyoruz başkanım.
Tamam, bunlara tahsis düzenliyor muyuz?
Tabii tabii.
O zaman mahkeme kararını da o tahsise ilave edelim. Yani alan kişi bilsin en azından neyi aldığını ki.
Tam da bu nedenle UKOME'ye tekrar taşıyıp bu mahkeme kararı sürecini bir UKOME kararıyla aslında netleştiriyoruz. Tam da sizin buyurduğunuz sebeplerle. Tahsis kararında bu karara zaten atıf yapacağız. Mahkeme kararı da atıfı var.
Tamam.
Böylece UKOME kararı geçeceği için tüm o süreci bilerek tahsis alıyor ve o süreçten farkında olmasını sağlıyoruz. Normalde şu an devir yapmamızda bir engel yok ama burada bir kayıp söz konusu olabilir, bir fırsat olabilir. O yüzden süreci herkes için netleştirmek adına UKOME kararı alıyoruz.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Peki, teklifi geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Teşekkürler. Adalar İlçesi Ulaşım ve Lojistik Yönergesi'nin revize edilmesi teklifi. Bilindiği üzere Ulaşım ve Lojistik Yönergesi'nin 7. maddesinde bireysel ulaşım sisteminin tanımlandığı bu maddede 65 yaş üzerinde olup adalarda ikamet eden tüm vatandaşlara bireysel akülü araç alma izni veriliyordu. Bu
Pardon, toplantımız devam ediyor. Bir sessizliği sağlayabilirsek arkadaşlar, tüm katılımcılar rica ediyorum. Buyurun Osman Bey.
Tabii. Teşekkürler. Bilindiği üzere tüm 65 yaş üzeri vatandaşlarımıza bireysel akülü araç alma izni veriyordu. Bu da Adalar İlçesi genelinde 3800 adet akülü araç demek oluyor ki yeni bir kaos ortamı oluşturacağını mütalaa ettik. Adalarda ikamet etmekte olan veya diğer vatandaşlarımız için 65 yaş üzeri olanlara adalarda ücretsiz ulaşım sistemini şu an aktifleştirdik ve sağladık. Bu bağlamda yalnızca 65 yaş üzeri olmanın bireysel akülü araç için yeterli şart olmaktan çıkarılmasını, yalnızca engelini resmi bir evrakla belgelendirenlerin ancak bu aracı alabilmesini, yine bu aracı bu şartları sağlamak koşuluyla alanlar içinden bu aracı ticari veya amacı dışında kullananlar olduğunda veya başka vatandaşlar tarafından kullanıldığında veya yayalaştırılmış alana bu araçlarla girilmesi durumunda da bu araçları kullanma hakkının bu bireylerden de süreli olarak tekrar geri alınması hususlarını düzenlemek istiyoruz. Devam edelim. Aynı şekilde burada da denetime ilişkin madde var başkanım. Bu iki hususun Adalar Ulaşım ve Lojistik Yönergesi'nde revize edilmesini teklif ediyoruz.
Evet, bu teklifle ilgili görüş bildirmek isteyen var mı? Yok. Teklifi geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Teşekkürler. 12 numaralı taksi gündem maddemizde taksi durak taleplerine ilişkin 22 adet toplam taksi durak teklifimiz var. 7 adedi tüm kurum görüşlerinin olumlu olduğu taksi durak tekliflerimiz. Burada listesi ve detayları paylaşılmış olan taksi durakları, bunların olumlu olarak mütalaa edilmesini, tüm kurum görüşleri olumlu olduğundan dolayı 15 adet taksi durak teklifinin ise kurum görüşlerinin bazı bir veya birden fazlasının olumsuz olması dolayısıyla olumsuz olarak değerlendirilmesini, yani reddedilmesini teklif ediyoruz başkanım.
Bu teklifle ilgili görüş bildirmek isteyen var mı?
Emniyetin görüşü nedir? Hepsine sorun yok. Tamam.
O zaman teklifi geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
13 numaralı gündem maddemizde havalimanı ile şehir içi yolcu havalimanı ile şehir içerisindeki yolcu taşımacılığına ruhsat düzenlenmesi teklifi. Bu gündem maddemizde hali hazırda, yani daha önceki UKOME kararlarıyla karara bağlanmış olan İETT Genel Müdürlüğümüz uhdesine ve onun alt yüklenicileri, onun ihale ettikleri yükleniciler tarafından yapılan taşımacılıkların bir ruhsata bağlanması. Yani daha önceki UKOME kararlarında anılan araç, güzergah, işte şoför, işte kaza sigortası ve benzeri şartları taşıyıp taşımadığını belgelendirmek üzere diğer bir deyişle fiili durumu hukukileştiren bir karar almak istiyoruz. Bu bağlamda yeni bir hak kazanımı veya yeni bir kazanım elde etmekten ziyade mevcut kararların veya mevcut karar kapsamında çalışan araçların etkin denetiminin sağlanmasını hedefliyoruz. Böylece teklif ediyoruz başkanım.
Evet, teklifle ilgili görüş bildirmek isteyen var mı?
Sayın Başkan, havalimanlarına yapılacak olan taşımacılıkların tamamı Ulaştırma Bakanlığı'nca ruhsatlandırılıyor zaten.
Buyurun.
Dolayısıyla mükerrer bir ruhsatlandırmanın doğru olmadığını düşünüyoruz. Bu talebi kabul etmiyoruz.
Bu ama yeni bir ruhsatlandırma yerine mevcutta olanların kontrolüne yönelik bir şey. Yanlış söylemiyorum değil mi? Yani bu yeni bir ruhsatlandırma değil.
Bu hakla, evet şöyle,
Mevcutta fiili olarak bunlar işliyor. Bu fiili durumun yasal prosedürünü oluşturmuş oluyoruz.
halihazırda hat kararı UKOME'den geçmiş olan ve o hat kararına ilişkin sadece yapılmış yerlerde çalışan araçlara yönelik. Yani yeni bir hak veya bu ruhsatlandırma kapsamında UKOME'ye gündemine gelmeden bir ruhsatlandırma söz konusu değil. Tabii ki mevcut durumun belgelendirilmesi bu.
Evet, yani bunda bir sakınca var mı?
Yani havalimanlarından, şöyle başkanım, havalimanlarından Kocaeli'ye de Sakarya'ya da diğer illere de taşımacılıklar yapılıyor. Dolayısıyla her birisi için her il belediyesi veya büyükşehir belediyesi bu kararları alırsa o zaman denetim konusunda ciddi sıkıntı yaşayacak. Çünkü oraya geldiği zaman Ulaştırma Bakanlığı'nın ruhsatını gösterecek. Diyelim ki havalimanına girdiği zaman Ulaştırma Bakanlığı, diğer tarafta belediyenin, zaten bu belirlenmiş Karayolları Taşıma Kanunu'nda iller arası taşımacılığa giriyor ve D1 yetki belgesiyle bu düzenleniyor. Dolayısıyla bu ruhsatlandırmanın mükerrerliğini biz ya alt komisyona yok, sıkıntı yok.
Dilerseniz bu konuyu bir daha tartışalım alt komisyonda. Çünkü sanırım sahada sorun çıkıyor o yüzden.
Yani neyse o çıkan sorunları arkadaşlar bize iletsinler, konuşalım, problem değil. Alt komisyonda da tekrar değerlendirebiliriz yani.
Tamam, o zaman bu teklifi alt komisyona değerlendirmek üzere Sunuyorum.
Teşekkürler başkanım. Şöyle, zaten bir mahkeme kararı sonrasında oluşan bir süreç. Yani biz zaten UKOME kararı alıp bunları yürütüyorduk ama bu araçlarla ilgili mahkeme kararları.
Mahkeme kararını okuyalım istersen Osman Bey. Orada şey diyor çünkü yukarıda anılan mevzuat hükümlerinin birlikte değerlendirilmesinden toplu taşıma araçlarıyla servis ve taksi sayılarının bu araçların güzergahları ile bunların çalışma şekil şartlarının belirlenmesiyle izin belgelerinin verilmesi konusunda karar verme yetkisini orayı bold'la yazmış.
Buyursunlar.
Ulaşım Koordinasyon Merkezi'ne ait olduğu anlaşılmakla Büyükşehir Belediye Başkanlığı bünyesinde müdürlüğün böyle bir yetkisinin bulunmadığı açıktır diyor. Bu durumda ilgili plakaya göre havaalanından şehir merkezlerinde toplu taşımacılık belgesinin düzenlenmesi işleminde yetki yönünden, yani yetki müdürlükte değildir diyor, UKOME'dedir diyor.
Aynen öyle.
Nitekim Danıştay kararına da atıf yapmış. Bu Danıştay kararı zaten buna ilişkin genelgeyi kaldıran bir Danıştay kararı. Yetkinin UKOME'de olduğuna dair verilmiş bir karar. Dolayısıyla o anlamda böyle bir karar vermiş. Arkadaşlar da anladığım kadarıyla fiili durumu bir mevcut hukuki şeye sürdürmek istiyorlar ama hani ben sizi de anladım.
Sıkıntı yok. Yani yetki UKOME'de diyor.
Sizi de anladım.
Biz de UKOME'nin bir üyesi olarak bunu kabul etmiyoruz yani.
Belki bir alt komisyonda da şey olabilir.
Tamam, o şey yapalım. Alt komisyona havale edilmesini ben oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Devam edelim.
14 numaralı gündem maddemiz İETT işletmelerimize ilişkindir. Sözü kendilerine bırakıyorum başkanım.
İETT Genel Müdürlüğü toplam 6 adet gündem teklifimiz var. Birinci gündem maddemiz BM7 Haramidere Yakuplu Beylikdüzü ve BM8 Gürpınar Adnan Kahveci Metrobüs hat olurlarının alınması teklifi. Devam edelim. Bir sonraki yansıda güzergah bilgileri hatların mevcut gidiş ve dönüş olmak üzere bu haliyle arz ederim.
Diğerlerini de şey yapalım, sunalım. Hepsini birlikte eğer bir farklı görüş yoksa oylamaya sunarız.
İkinci gündem maddemiz MR54 Isparta Kule Halkalı otobüs hattı güzergah olurunun alınması teklifi. Yine hat güzergah bilgisi haritada yansıtıldığı şekilde bu haliyle arz ederim. 31Y Ayazma Yenikapı otobüs hattımızın özellikle okul giriş ve çıkış saatlerinde Mehmet Yaren Gümeli İlkokulu'na hizmet verecek şekilde bir depar güzergahının oluşturulması teklifi. 404 Yalıköy Karacaköy Çatalca otobüs hattının depar güzergahının oluru talebi. Beşinci gündem maddemiz 76B Cihangir Mahallesi Bakırköy otobüs hattının İstanbul Üniversitesi Avcılar Durağı'nda kısaltılması talebi. Bakırköy yönüne devam edecek yolcularımız için 76, 76C, 76CY ve 146 kodlu otobüs hatlarımıza ücretsiz aktarma yapılması teklifi.
Son olarak SM kodlu otobüs hatlarımızın toplam 13 tane hat Üsküdar Samandıra metro hattına entegrasyonu teklifi arz ederim.
Peki bu tekliflerle ilgili görüş bildirmek isteyen var mı? Buyurun.
Sayın Başkanım, Beylikdüzü Şoförler Esnaf Odası Başkanı Hasan Selam. Bu BM7, BM8 ile ilgili. Bu hatlarda zaten...
14A maddesiyle ilgili konuşuyorsunuz değil mi?
Efendim?
14A maddesi ilk madde.
Evet, aynen öyle. BM7. Şimdi Sayın Başkanım, bu hatlarda hemen hemen 100 taneye yakın özel halk otobüsü var. Burada çalışan, bu mevkide. 102 tane minibüsüm var. Artı 70 taneye yakın halk otobüsü var. Bir de Beylikdüzü'nde haftanın 4 günü pazar pazarı var. 30'ar tane her gün 30'ar tane özel minibüsler çalışıyor. Şimdi burada hem trafiğe etkili hem de bu 102 minibüsü mahveder bu BM7 ile BM8. Bunların zaten bu hatlarda bu kadar çalışan mevcut arabalar var. Yani nasıl olacak ben de bilmiyorum. Bunlar nasıl burada? Yani zaten burada halka ihtiyaç için yok yani, halkın sadece trafik sorunu var. Daha çok trafik sorunu olacak. Halkın daha çok şey olacak yani. Bunun için bunlara itiraz ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet Barış Bey, buyurun konuyla ilgili.
Başkanım, biz bu konuyu alt komisyonla da tartıştık. Aslında orada şu an okulların açılmasıyla birlikte oluşacak çok ciddi bir ihtiyaç var. Minibüslerin ücret entegrasyona dahil olmasına yönelik bir çalışma gerçekleştirdiğimizi de beyan ettik. Bu hatlar illa bu karar alındı diye İETT'nin olacak diye bir kaide yok. Bugün İETT bu imkanlarla burada çalışıyor. Yarın entegrasyon sağladığımızda minibüs esnafımızın da burada çalışmasını sağlarız. İETT'yi azaltırız, gerekirse çekeriz yolcu sayısına göre. Bunlar planlamayla yapılıyor. Ama okullar açıldığında büyük bir krizle karşı karşıya kalırız. Bölgede aynı zamanda öğrencilerin taşınmasına yönelik de esnafımızın da maalesef olumsuz bir davranışı var. Öğrenci görünce almak istemiyorlar. Bunu da buradan bir eleştiri olarak tekrar iletmiş olayım. Dolayısıyla bu hatların burada düzenlenmesi zorunlu Sayın Başkanım.
Peki başka görüş bildirmek isteyen var.
Sayın Başkanım.
Bir saniye.
Sultanbeyli Şoförler Odası Başkanı Önder Artun. Başkanım, bu SM hatlarıyla alakalı benim BL 400 401 hat kodlu minibüslerim tamamen etkileşimde. Yani kısaca bitiyor. Tek bilet Sunumu yapmışsınız. Tek biletle, yani otobüse bindiğinde metroya ücretsiz binecek ya da metroya bindiğinde
Yok, ücretsiz değil. Normal entegrasyon.
ama tek bilet için yazıyor orada başkanım.
Hayır hayır. Şöyle, bu ücretsiz bir geçiş yok. Normal aktarmayla devam edecek. Ücretsiz kararı almıyoruz.
Başkanım, valla kafamız çok karışık, mağduruz. Bir de şu Sultanbeyli'de başkanım, biraz lafı biraz az bir söz almak istiyorum. Sultanbeyli'de zaten %99.84 duraklara erişim var. Yani İETT'de %99'a zaten hizmet veriyor şu anda. Yani nüfusun %99'una hizmet veriyor. Yani inanılmaz bir otobüs yoğunluğu var orada zaten. Bir de inanılmaz bir mağduriyetimiz var orada başkanım. Bunları bir alt komisyonda tekrar bir değerlendirelim başkanım.
Tamam, şöyle yok. Şöyle, bu kafa karıştırmasın. Yanlış yazılmış. Burada tek bilet ücreti olmayacak. Tamam, kaldıralım onu arkadaşlar. Yanlış yazılmış orada. Normal aktarma ücretiyle metrodan ücretini ödeyerek geçiş yapacak. Orada bir şey yok. İkincisi, zaten bir validatör sistemine geçiş konusu var çalıştığımız. Bunları da hayata geçirdiğimizde sizin orada bir herhangi bir sıkıntınız da olmayacak. Nihayetinde buraya bir metro gelmiş durumda. Metro geldikten sonra aynı hatlarda otobüsün çalışması verimli değil, uygun değil her açıdan, yani bütün sistem açısından. Dolayısıyla bu milyar dolarlık metro yatırımlarını hayata geçirdikten sonra bunlara entegre bir otobüs sistemini kurmamız ve minibüs sistemini kurmamız gerekiyor. Onu peyderpey hayata geçiriyoruz şu anda.
Ona itirazım yok başkanım. Sadece o tek bilet şeyini bir kaldırırsak.
Onu açıkladım diye düşünüyorum. Sorun yok.
Tamam başkanım.
Sayın Başkanım,
Buyurun Eyüp Bey.
biraz önce biz süre konusunda konuşurken bakarız ederiz dediniz. Şimdi Barış Bey diyor ki Sayın Başkanımız, bu kararı biz şimdi hemen alalım, sonra diyor İETT revizyonla düzeltiriz.
Eyüp Bey gündemi geçti.
Bakın 14A, yo gündemle alakalı konuşuyorum.
Yok, o değil.
14A maddesi, Beylikdüzü'ndeki esnaf bundan etkileşimle mağdur olacak. Bir tarafta İETT çalışacak, bir tarafta halkımız ulaşımı sağlayacak ama bir tarafta esnaf mağdur olacak. Bunu tekrar alt komisyonda görüşerek tekrar getirmenin daha mantıklı olduğunu tahmin ediyoruz. Tamam, vatandaşımız ulaşımını sağlasın ama diğer taraftan da esnaf mağdur olmasın.
Başkanım. Biliyorum ya, onu anlatacağım.
14A ile alakalı alt
Başkanım.
Peki.
komisyona teklif edilmesini rica ediyoruz.
Başkanım. Başkanım.
Tekrar buna ilişkin Barış Bey yanlış...
Başkanım. Bir izah edebilir miyim? Bir saniye müsaade olursa.
Buyurun.
Söz konusu hatta İETT bir otobüsle iki sefer yapacak.
Yine söz konusu hatta ki minibüs hattının günlük yolcu sayısı 650 civarındaki İstanbul neredeyse bir solo otobüs için bile verimli sayılabilecek sayıda yolcu taşıyor. Burada ilçe belediyesi, İETT hep beraber bizim de katıldığımız bir çalışmada öğrenciler okullar açılıyor ve okul ücretlerinde biliyorsunuz onunla ilgili de bir çalışma yapacağız. Çok ciddi fahiş artışlar var UKOME kararına rağmen. Öğrencilerin İETT otobüsünü kullanma oranının bu yıl çok daha fazla olmasını bekliyoruz. Yani o yüzden önlem almak durumundayız ki en fazla şikayet aldığımız konulardan bir tanesi minibüslerin öğrenci almaması. Dolayısıyla günde 2 seferle önlem aldığımız bir kamu hizmeti. Yani bunu tüm hattın kaldırıldığı gibi lanse etmek yerine oradaki araç sayısı da bir zaten.
Evet,
Bu çok, yani araç sayısı, oradaki yolculuk sayıları ve sizin de zaten demin bahsettiğiniz gibi bu hizmetin üst üste çalışması veya rekabet etmesi söz konusu değil. Zaten kendilerinin de talebi doğrultusunda biz İstanbul Kart geçişiyle orayı komple ve tamamıyla entegrasyon kapsamında onlara bırakacağız. Bu da söz konusu. Bunun kararını da aldık UKOME'de. Burada hani çok böyle majör bir değişiklik olduğunu mütalaa etmiyoruz başkanım.
Yani burada okulların açılması bizi tarih açısından sıkıştırıyor. Yoksa konuyu tekrar tartışabilirdik ama yani Eylül'ün başı itibariyle bu okullar açılacak ve burada bir hizmet aksamasına yol açmamamız gerekiyor. Dolayısıyla ben bu kararın alınmasını, bu teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimiz bu noktada bitmiş bulunuyor. Ben katkı sunan, emek veren herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diliyorum.